Kumsal'ı kucağımıza almanın daha yeni heyecanını, mutluluğunu yaşarken bu süreç başımıza geldi. Ee, çok üzgünüz şu anda.
yirmi iki on beş Haziran'da da yani kızımızın bu kötü haberini aldık. Yani evlilik yıl dönümümüz bize zehir oldu.
Kumsal Kar henüz kırk altı günlük. Türkiye'nin en erken S M A tanısı konulan bebeklerinden. Minik bedeni bu hastalıkla mücadele ederken ailesi yardımseverlerden destek bekliyor.
E, topuk kanı sonucu olarak ilk en erken tanısı bizim bebeğimiz oldu. Şu anda Türkiye'nin en küçük ve en erken tanısı Kumsal. E, topuk kanı sonucunda belli oldu. yirmi günlükken tanısı konuldu. E, tabii ki de bu süreci kabullenemedik. Tekrardan test yaptırmak istedik. E, Ankara'ya tekrardan test gönderdik. E, ne yazık ki sonucumuz aynı çıktı.
S M A hastalığı henüz ilk evrede olan Kumsal bebeğin tedaviye ihtiyacı var.
Yok çok şükür, makineye bağlı değil. Makine ihtiyacı, solunum ihtiyacı yok şu anda. Ee, ama süreç çok bir süreç. Ee, gün geçtikçe aslında e, zorlanıyoruz. Çünkü bu süreç zorlandıkça daha kötü şeylerin olacağını biliyoruz. Yürüyemez, koşamaz, yatağa bağımlı olur bir süre sonra. Solunum desteği almak zorunda kalır. Ve ben kızımın bunları yaşamasını hiç istemiyorum.
Kumsal bebeğin şu an kullandığı ilaç sadece hastalığın ilerlemesini engelliyor.
Süreç aynı şekilde işliyor. Destek, solunum desteğine ihtiyacı varsa aynı şekilde olacak ama sadece durumu bir hafta değil de on gün erteliyor.
Valilik onaylı yardım kampanyası başlatan aile destek bekliyor.
yirmi dokuz Haziran'da biz valilik iznimizi aldık. Kampanyamızı başlattık. Şu an yüzde ikide e, yani bu çocuk yani altı ay içinde tedavi olması gerekiyor. Yani altı ay içinde tedavi olursa yüzde doksan sekiz e, normal hayatına devam edebilecek. Yani yaklaşık otuz iki milyon Türk lirasıyla. Yani kendi başımıza başarabileceğimiz bir miktar değil. Yani herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Kampanya başarıyla tamamlanırsa Kumsal bebek tedavi için Dubai'ye gidecek.
Şey içinde yani Türkiye'de yapılmıyor bu ilaç. Biz e, Dubai'deki hastaneden teklif aldık. Yani orası daha uygun olduğu için belli bir ülkelerde yapılan yerler var. Biz Dubai daha uygun olduğu için Dubai'den teklif aldık. Evet, kampanyayı bitirir bitirmez inşallah o uçağa binip Dubai'ye gideceğiz.